Selamünaleyküm herkese merhabalar. Yeni kadrolar yayınlayalım. İnşallah beğenirsiniz abiler. Şurada bir tane dumanlı var. Kara dumanlı. Bir. Kuş ayırmaca yok. İçeride takla atıyormuş, atmıyormuş. Kuş ayırmaca yok abi bizde. İki. Oyunlu kuş gördünüz. İbikli bir tane dumanlı var. Çocuk gibi kuş ayırmaca yok abi bizde. Üç. Bir tane burada ballı var. Uçar mı uçar. Tehlikeli. Bu yine elimden kaçtı. Şimdi kaçamadı. Beş. Uçar abi, genç kuş. Çakmaklı. Şurada bir tane mavi ala var. Çapar. Altı. Şimdi yakından da görürsünüz onları. Dumanlı yedi. Şurada bir dumanlı daha var. Baba dumanlı. Sekiz. Şurada dişi bir Arap var. Dişiye benzer. Dokuz. Dokuz. Şurada ayna kuyruk bir tane. Oyunlu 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 oyunlu. Mavi var on. Şunlar takım gibi durur. on bir. on iki tane kuş var abiler. on iki tane kuş var. Bir tane daha atalım oraya. Şu dişiye benzer. Dişi. Banko dişi bir tane kuş atalım oraya. Banko dişi olsun. Kesin dişi olsun. Şu dişiye benzer. on üç tane kuş. Gördüğünüz işlerinde taklasını içeride gösteren de var. Burada da kovalayayım kuşları. Burada da bakın. Bu, bu sıkta takla atıyor. Karışta takla atıyor. Perçemli dumanlı.
Genç kara dumanlı. O tehlikeli, bakın söyleyeyim abiler size. Şu dumanlı tehlikeli. O genç dumanlı güzel uça, uçar yani. Bu da uçar. Bu ballı da uçar. Evet, bu ballı da uçar. Dişiye benzer. Bu ala da uçar. Bu da genç. Uçar uçar. Çakmaklı uçar. Kovalanır yani. Alın, on üç tane kuş var abiler. on üç tane kuş var burada. Alın, uçurun, kaçırın, deneyin. Kara kuşlar, kara kutu. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini, gücünü rast getirsin. Allah bizi hep iyi insanlarla karşılaştırsın. on üç tanesi sadece bir buçuk lira. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah alanı da utandırmasın, satanı da utandırmasın.